Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Kalbim senden vazgeçmiyor söyleyen Birce Akalay'dan muhteşem bir videonu, muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en muhteşem görüntülerin, yepyeni karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.